Ablamla zaten kaçtığımızdan beri sadece bir kere konuştum. O da telefonla görüştük.
Hı hı.
Başka da görüşmedik. Bunları ben ona söylemiş olsaydım farklı şekillerde söylemiş olurdum zaten.
31 küçük altını nereden biliyor?
Onu yayında gördü herhalde. Tam olarak bilmiyorum.
Hayır, önden dedi, yayından ön dedi.
Hayır. Diğer altınlar olmayabilir ama 31 küçük altını Huriye kaçarken yanına aldı, yol parası yapmak için dedi.
Dış devlete mi gittin?
Onu bilmiyorum. Nereden biliyor gerçekten bilmiyorum. Ben zaten ablamla konuşmadım.
Hı hı.
Bir bayramda en büyük ablamın yanına gittik.
Hı hı.
Onun yanında konuştuğunuzda da ona iletti işte.
Onlarla konuştuk.
Peki baban ve anneni ikna edebilir miyiz bu evlilik konusunda?
Ortamın durulması lazım. Şu anda gerginlik var.
Hayır, buradan ben bak nikahınız kıyılmadan gidemem.
Biz zaten buradan çıktıktan sonra nikah kıyacağız amcam.
Tamam, biz zaten nikahımızı kıyacağız. Onda sıkıntı yok.
Hayır, amcan burada kıyılacak diyor, burada.
Rıza göstermeleri için zaman lazım.
Burada Esra Hanım da kıyılacak nikah.
Ne için zaman lazım?
Rıza göstermeleri için, ikimizi kabullenmeleri için
Türkiye'nin önünde.
Niye Türkiye'nin önünde kıyılsın?
zaman lazım.
Bunun ama bu yön...
Türkiye'nin önünde ben seni dışarı hayır. 5 aydır neredeydin?
Amcam da geliyor şu an zaten nikah için geliyor.
5 aydır neredeydin? Şimdiye kadar neredeydin? Burada kıyılacak Esra Hanım.
He?
Bunları koyamayacağız, burada kıyacağız nikahı.
Kıyalım mı nikah?
Kıyam.
Verdin yani kızı.
Kıyacağım, burada kıyacağım. Ben gözüm önünde böyle göreceğim. Ben öyle olmaktan sonra benim kanım hak demez. Burada kıyılacak nikah.
Peki şimdi ikinize de soruyorum. Birbirinizi seviyorsunuz. Benim için nikah mevzu bahis değil ama anlattığınız hikayede altı boş olan taraflar var. Yani ayrılmaktan, birbirlerine ayrılmasından çok korkan bir çiftin bu evliliğin ve ilişkinin bozulmaması için ilk olarak resmi nikaha başvurur ya. Siz bunu yapmıyorsunuz. Yapmadığınız için de ablanın söylediği şeyler bana bir tarafta mantıklı geliyor, iddiaları. Ve bunu istemeyenin sen olması bana bir enteresan geliyor. Hani siz birlikte olma konusunda hiç sağlam bir adım atmamışsınız. Yani böyle gelişine yaşamışsınız 5 ayı. Mesela bu 5 ayda hiç babanın elini öpmeye gittiniz mi?
Benim babam mı?
Evet.
Daha önce gittim, ters dedi. Vermedi elime.
5 ayda Huriye'yi alıp gittin mi?
Yok, oraya götürmedim çünkü daha büyük kavga çıkabilirdi.
Mesela normalde çiftler ne yapıyorlar? Nikah kıyıyorlar, o kapıya bir çiçekle gidiyorlar, bizi affedin diye.
Önce bir aradım. Annemi aradım.
Hı hı.
Ben böyle böyle bir şey yaptım dedim. Babam oradan işte benim kapıma kimseyi getirmedi. Telefonu kapattı.
Korkuyor musun babandan?
Korkuyorum tabii.
O zaman nikahtan korkuyorsun sen o zaman.
Ay, nikahtan korkmuyorum ben.
Nikahtan korkuyorsun, babadan korkan nikahtan korkar.
Ama Muhammed şu da var. Baban anlattığına göre nikahı değil, senin yaptığın hiçbir eylemi onaylamıyor.
Doğru.
Peki bu onaylamama sebebi güvenmiyor mu sana?
Yani bu Muhammed...
Yoksa gurbette herkes çalışıyor. Yani herkes ekmeğinin peşinde. Ama bu aileden kopmak, onay almamak anlamında değil. Baban hangi tavır ve davranışlarına onay vermiyor?
Hülya abla ben size söyleyeyim mi? Fabrikada çalışıyordum. Muhammed eve gelir getirdiği için şu anda gelir getirmiyor ve buna düşman kesiliyorlar.
Ama o zaman siz 5 aydır nasıl yaşadınız?
Ay, babaannesinin
Ya
Biz ikimiz
altından ha?
biz kendimiz çalışıyoruz zaten.
Altından ha çalı şey dili altınlara.
Yani bir baba sadece çocuğu eve para getirmediği için bu tavrı
Ya altın diye bir şey olsa ben çalışmam. Huriye çalışmaz.
Neye götürdün?
sergilemez.
Neye götürdün? Mesaj amcan da duruyor. Huriye'nin attığı mesaj o gün.
Şimdi Naile teyzeciğim, o mesajları konuşacağız.
Amca ile ilgili iddialarınız vardı. Amcası, Huriye'nin amcasını tehdit ettiğini iddia etmiştiniz değil mi? Bizi tehdit etti, onlardan da korktuk demiştiniz.
Aynen.
Hasan Hüseyin Topçu geliyor, buyursunlar. Gel Naile teyzeciğim, şöyle gel. Heh. Hoş geldiniz Hasan Hüseyin Bey, merhaba.
Hoş bulduk Esra Hanım, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah şükür. Sizler nasıl? İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hem annenizin hayatında hem de yeğeniniz Huriye'nin hayatında daha çok siz varmışsınız, doğru mu?
Evet.
Yani onlarla ilgili sorumlulukların altına siz karar vermişsiniz.
Şimdi ben burada onlara da söyledim. Burada nikahları kıyılsın. Nikahlarını yapsınlar yani. Bizim isteğimiz bu. Nikahını yapsın. Ondan sonra o yoluna baksın, annem yoluna baksın, ben annemi götüreyim. O yüzden zaten o amaçla geldim ben buraya.
Nikahı kıyıyordan sonra gideceğiz.
Nikahları kıyılsın Esra Hanım.
Şunu öğrenmek istiyorum. Siz, Muhammed sizin kapınıza geldi mi?
Gelmedi.
Telefonda bir görüşmeniz oldu mu?
Telefonda yani
Kaçmadan, kaçtıktan sonra bahsetmiyorum. Kaçmadan önce.
kaçmadan önce görüşmemiz hiç olmadı.
Huriye size gelip amcacığım ben birini seviyorum ve beni istemeye gelecek, bizimle tanışmak istiyor dedi mi?
Yok, bana hiçbir şey söylemedi. Kaçtıktan sonra mesaj attı. Amca ben kaçtım dedi yani. Muhammed'i sevdim kaçtım. Yani o şekilde saat 7 gibi mesaj attı bize. Sadece ben bu bilgiyi biliyorum. Oraya da kendisi de burada bana hiçbir şey söylemedi. Yani ben kaçacağım, şunu seviyorum. Babaannesiyle konuştum diyor.
Sabahleyin konuştu oğlum. Bu sabah konuştu saat 11'de.
Yani babaanneme söyledim diyor yani. Dinlediğim kadar. Esra Hanım. Yani bunun bir bilgim yok yani şu şekilde. Yalnız 2 yaşından beri emeğimiz çok üstünde.
Babasının emeği yok bu kadar.
Babasından çok benim emeğim var yani üstünde. Kendisi de bunu biliyor. Çocuğumdan hiçbir ayrı bir şeyini tutmadım. Ne yaptıysam ona da yapmaya çalıştım. Her şeyimi. Yani ben mesut olsunlar isterim. Nikahlarını yapsınlar yani burada Esra Hanım. Başka bir şey diyecek şeyim yok yani benim.
Buyurun.
Ya biz kaçarak zaten bir cahillik yaptık. Huriye'nin bana dediği şeyle ben yola çıktım. O da kendi düşüncesiyle yola çıktı. Pişman olduğunu düşünüyorum. Ben de pişmanım gerçekten. Biraz daha bekleyebilirdik.
Hı hı.
Israr edebilirdik. Kusura bakmayın. Sizden çok özür dileriz. Dediğiniz gibi hani nikahımızı kıymak isteriz biz. Burada ailelerin huzurunda hem şeyleri de var.
İnşallah.
İnşallah biz de onu
Kıyalım mı burada nikah?
İnşallah burada.
istiyoruz Esra Hanım. Burada kıyılsın, nikahları
Ha?
Olur.
kıyılsın.
Ama
Mesut etsin yani. Annemi ben buradan alayım götüreyim. Yani Esra Hanım ben o amaçla geldim zaten buraya.
Ben bunu götürmeye gelmedim. Güzelce anlaşıyorsunuz kalın. Ben götürmeye gelmedim seni.
Abi biz kimseyle kötü olmak istemiyoruz gerçekten.
Ben götürmeye gelmedim gülüm seni.
Bizim niyetimiz
Ben annemi götüreceğim. Sen Muhammed'le mesut huzurlu olun yani. Benim isteğim bu sizden.
Bir yalnız nikahımız olacak.
Sana baksın bir yastıkta kocasın yani. Seni alsın götürsün. Nikahını yapsın yalnız. Muhammed gülüm. Nikahını yap.
Huriye?
Bizden ne baskı gördün, ne yaptık?
Ne oldu? Dur.
Gülüm ne ağlıyorsun? Ağlayacak bir şey yok ki yani.
Ağlayacak şey yapmadın sen.
Bir şey ağlayacak bir şey söyledim ben sana. Bir şey söylemedim. Ağlama.
Ne oldu?
5 aydır bizim yüzümüzü görmüyorsun ha. Yavrum bunun küçük kızı var ya Esra Hanım bir 6 yaşında benim böyle Huriye'nin resimlerin üstünü saklıyor beni ağlıyor dedi. Resimler gelmiş geçen günlerde Huriye'nin resmine böyle parmağını saklıyor beni görmesin ağlamasın diye. Bu kadar mı kötüydüm de bu kadar beni üzdün ha yavrum.
Yok, Huriye daha önce de
Şey böyle yaptın.
Tamam anne tamam.
özlediğini söyledi. Gerçekten evde de ağlıyordu sizin için. Götüreyim dedim. Elini öpelim dedim.
Getirerdin, niye gelmedin?
Gerçekten çok zorladım. Kendisi kabul etmedi.
5 aydır sen benim yarım saat durmazdın babaanne derdi, nasıl durdun 5 aydır? Babaanne de çıkıyor, babaanne daha çıkıyordu ağzından, nasıl durdun? Ay yavrum. Bu kadar mı kötüydü babaannen seni büyüttüm böyle yaptın sen beni kül yaptın. İçimden ciğerim sağdın bir göttün beni kendin gitmedin sen. Ciğerimde göttün barıma gittin ki benim ciğerimde. Ben kaçıncı ambulansdan gittim, kaçıncı şeyden gittim, sesten konuştum akşama terim dedim.
Esra Hanım bu çocukların nikahını burada kıyalım. Yani anne sen de şey yapma. Nikahlarını kıyalım burada çocukların.
Kıysın ben de istiyorum nikah kıyılacak.
Yani çocuklar mesut olsun. Yuvalarına baksınlar. Benim isteğim bu Muhammed senden. Yani gülüm mesut olun. Yani sen onu sev, o seni sevsin. Seviyorsan yap. Sevmeyeceğim diyorsan yani.
Ben kızımı alır giderim.
Gülüm Muhammed hani açık konuşalım. Hani sev yani. Sen onu sevsin, o seni sevsin.
Ama bu arada
Biz böyle biz kötü aile değiliz yavrum.
Güzüngü ailesi de şimdi çok güzel söylüyorsunuz.
Gülüm biz buraya...
Bak hem kız tarafı olan olarak yani Huriye'yi kaçmış, Huriye onunla beraber kaçmış, 5 aydır yaşıyorlar. Şimdi siz her türlü yine sorumluluk altındasınız.
Evet.
Diyorsunuz ki oğlum nikahı da kıy, beraber de yaşayın, size destek.
Öyleyiz yavrum.
Şimdi ben Güzüngü ailesine buradan çağrıda bulunuyorum. Şu Muhammed'in bir anası, babası, ailesi, yakını, abisi kimse yok mu kardeşim?
Hiç yok bunun, hiç yok.
Bu çocuğun yanında olabilecek, bu çocuğa destek olabilecek, bu kadar tek başına bırakmayın. Yani çünkü burada tek Naile teyze diyor ki sizi istemiyorlarsa ben sahip çıkarım. Lütfen Muhammed ailene seslenir misin? Bir gün yanında olsunlar.
Bak Esra Hanım ben savcıya gittim Muhammed'in yanında değil çok Huriye dediler ben eteklerim yalan aldı.
Söyle.
Ben amcanı o gün ben çektirdim mesajı.
Tamam anne, tamam onları şey.
O gün ben çektirdim amcana. Huriye yok da ben işelik yaptım arkadaşı Huriye götmedim demişim. Polislere. Ben ondan sonra ben ne yaparım orada? Ben ondan sonra doğru işe gittim. Nüfusa gittim o Esra Hanım. Nüfusa ta babasının üstünde duruyor bu. Ben Herika'ya gittim. Sen beni bileşke boş mu durdun sandın? Sen gideri ben ayaktayım.
Ailene seslenir misin?
Ne diyeyim ki? Hani seslensem de bir şey olacağını sanmıyorum.
Olsun, sen seslen, onlara bir şey yapmasınlar.
Ya yanımda olacak zaten çoktan olurdu ya. Pek bir şey demek istemiyorum yani.
Madem istemiyorlar ne götün ay yavrum?
Bundan bile mi korkuyorsun? Dur Naile
Madem benim çocuğumu götürmeyin.
Yok, korkma değil.
teyzeciğim bir saniye.
Tamam. Tamam.
Yani yanımda olsalardı olurlardı. Muhammed bir şey söyle, içinde kalmasın. Ben size gel dedim, siz yine gelmediniz deme hakkın sende olsun.
Yani gelmelerini isterim tabii, arkamda durmalarını. Hep bir aile olmak istedim ama olmadı ya.
Sen garip bir kösemişsin, ne nerede odun kesemişsin diye yavrum. Sen ne yaptın böyle? Ne göttün madem ailen istemedi, benim torunumu ne göttün? He? Benim torunuma, benim şeyim yoktu. Bezginim yoktu torunumda.
Muhammed,
Ne?
babanın adı neydi?
Abdullah.
Abdullah Güzengi'ydi değil mi?
Üzüngü.
Güzüngü pardon. Annenin adı?
Peri.
Peri. Adı da güzel.
Kerimmiş anne.
Peri Hanım'a da buradan sevgiler gönderiyorum. Muhammed bir adım atacak. Bugüne kadar hep bir aile olmak istedim ama o ailem olmadı dedi. Belki eminim de sizin de onda kızdığınız çok davranış vardır. Belki sorumsuzluğuna, belki havai yaşamasına. Hayatında ilk kez kendiyle ilgili bir adım atacak. Yanında olursanız, desteğinizi gösterirseniz belki kendini daha güçlü hissedecek. Bu ailenin karşısında kendini yalnız hissetmeyecek. Bu da çok önemli bir duygu.
Ben kız kısmısının ardına düşüm. Senin erkekken ne düşme ola?
Ve şunu söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde gerçekten evliliklerde bu hala 2024 yılında sorun olmaya devam ediyor. Ama Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Eğer niyet evlilik ve aile kurmaksa doğudan çıkan bir erkek batıdaki bir kızı da alabilir. Tam tersi de olabilir. Türkiye Cumhuriyeti kültür mozaiğiyle yoğrulmuş insanları, inançları, değerleriyle hep hoşgörüyle olan bir yerdir.
Veremez sen.
O yüzden de o bizim kültürden değil, bizim kültürü bilmiyor.
Ben bir tane içeceğim.
Niyet güzelse, kız isterse, oğlan isterse, uyum olursa o kültürlerin şeyi, din farklılığı hiç engel değildir.
Her şey olur. Ha.
O yüzden baba ve anneler affeder, siz bir adım atın.
Tamam.
Sen babana ve annene canı gönülden seslen.
Yapmayalım onu. Şimdi telefon hattında Naile teyze kardeşin Erkan var.
Amcamın oğlu.
Amcanın oğlu.
Evet.
Peki telefondaymış. Alo der misin?
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun Erhan?
İyiyim abla. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim abla.
Tamam.
Sen oraya çıktın ya.
Ha.
Ya hiç çıkmana gerek yoktu. Çocuklar zaten biz yerini biliyorduk.
Sen nerede biliyordun? Eskişehir'de biliyordun. Nereden çıktı bunlar?
Yahu ben Kütahya'da olduğunu da biliyordum. Size sadece Eskişehir'de dedim.
Sen beni Eskişehir'de de çıkmadı buna. Nereden çıktı? Sor.
Kütahya'dalardı abla. Ben size
E sen beni ne dedin? Eskişehir'de dedin.
Niye alıp götürmedin madem biliyordunuz evine?
He? Ne görmedin?
biz şimdi Huriye ile bak Hasan Hüseyin de biliyor. Devamlı konuşuyorum. Şimdi Esra Hanım, şimdi bu kız 15 yaşından beri çalışıyor.
Hı hı.
Hayır, ta bu geçen sene okuldan çıktın nereden?
Tamam dur Naile teyze dinle. Evet.
Tamam mı? Bu kız maaş kartı ya babaannesinde ya babasında.
Oo. 5 kurşun yedim buraya. Yüzün yüzüme.
Bak şimdi bazı şeyleri babası karakola gidiyor.
Hı hı.
Sadece altınları bulmak için. Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
Benim polis ve savcı arkadaşlarım var.
Hı hı.
Biz bunu soruşturduk. Aile içi olduğu için sadece suistimal.
Hı hı.
Anladınız mı? Hırsız değil benim yeğenlerim.
Hı. Ama baba kızının sadece ceza almasını istiyor. Cuma günü yayına bağlandığında da tek derdi ekip arkadaşlarım hani kızınız burada bulduk.
Hayır bak şimdi.
Hani onunla konuşun yanınızda olun dediğinde tek sadece derdi altın bilezik filan.
Bak ben... Yok bak şimdi ben Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum. Savcı ve hakim arkadaşım var. Suistimal yani aynı evden götürdüğü için suistimal.
Onu zaten söyledik de ben babanın tavrını söylüyorum beyefendi.
Cezası da yok. Ya baba
Babanın tek derdi kızı değil.
değil tabii. Bak şimdi annesi de maaş kartını 18 sene Ali kullandı. Şimdi onu da annesi aldı. Ali şimdi deli. Annesini istemiyor, kardeşini istemiyor, kızını istemiyor. Yani para için mi yaşıyor bu çocuk? Bu çocuklar onun çevresinde.
Aynen öyle. Doğru mu? Peki Naile Hanım'la Huriye'yi yani Huriye'nin babasının sokağa attığı doğru mu? Dün Cuma günü Huriye bu cümleyi kurdu.
Doğru, doğru. Kendileri söylediler bana 60. Ben yeğenime de açtım. Bağırdım, çağırdım ve beni engelledi. Şu anda konuşamıyoruz.
Hmm. Baba da yok. Sen o yüzden diyorsun bir çift çorap aldılar mı sana diye.
Almadı. Anne anne sahibi ne babası aldı.
Yani senin oğlunda da hayır yok değil mi?
Diye bakmadılar. Bakmadım aha kızının yüzü ha yanımda. Aldım babam bir çift çorap. Hep babaanne büyüttü bunu.
Doğru mu söyledikleri? Babam paranı alıyor muydu?
Hayır almazdı.
Ya sen karışma ya. Allah Allah.
Babam değil de yani kendime de bir şeyler yapıyordum. Çünkü babama da pek güven olmuyordu zaten. Evden atıp atıp duruyordu.
Hı hı. Siz ikiniz iki kadın sokakta mı kalıyordunuz? Yani ya da yakınların birine mi gidiyordunuz?
Yok, ben onları evime koydum annemle ikisini. Yani sokakta kalmadılar Esra Hanım da.
Ya sen olmasaydın Hasan Hüseyin?
Ben olmasaydım bilmiyorum artık yani ne yaparlardı. Hani ben onun için sokakta kalmadılar. Ben dedim ki yani geçin anne evime, benim evime koydum.
Ama bir nevi,
Annem kendisi de biliyor. Yani düzenledik. Anneme bazen ben kendi <laughs> evimde bakıyorum. Bazen canı sıkılıyor gideceğim diyor işte. 2-3 gün kendi duruyor. Yani yanımda kalıyordu zaten.
Bunun montunu kopmaya gidiyorsun Esra Hanım.
ama Hasan Hüseyin de amcan da olmasaydı bir nevi aslında sokakta kalıyorsunuz. Yani buradan git diyen bir baba, bir erkek modeli varken Hayat çok zor değil mi?
Ben bunun için de Esra'nın babasından kötü oldum. Babası ölümlere düştü.
Esra Hanım, biz kaç kere babaanneme dedim ki bak konuşma şu adamla, konuşma, amcam da aynısını diyor.
Hı hı.
Hala gidiyor konuşuyor onunla.
Hem hayırsız.
Hem parasını da alıyor bunun ya.
Düştü babası bak ölümden kurtuldu.
Bunun parasını da alıyor. Maaş kartlarını vermiyor.
Yok boyu bağış kartımı.
Doğruyu söyle.
Yok, maaş kartı şu anda 3 aydan beri bunda.
Maaş kartımı ha sor. Geldim.
Allah razı olsun ya.
Babaannem de gülüm Huriye.
3 ay öncesinde oğlunda mıydı?
Oğlum çekerdi parayı getiriverdi bana. Ben bilemem kartından çekmeye.
Birlikte yaşıyorlardır zaten abimle bunlar.
Bir sene sonra ön ayrıldı işte.
Eşinden ayrılınca.
Ah, ah. O yüzden de
İşte böyle çocuk doğur derdinde dert de doğur Esra Hanım.
bazen programda bu işte konularda hikayeleri işlerken ekip arkadaşlarım telefonda mesela aile yakınlarıyla konuşurken bir cümleleri bile sizin aile hayatınıza dair o kadar çok fikri verebiliyor ki çok şaşırmıştım. Gözde konuşmuştu hatta baban hani kızınızı bulduk mutlu olun burada de. Bana ne altınlar nerede? Yani umurunda değilsin sen. O yüzden bir kadın olarak güçlü olmak zorunda olduğunun farkındasın değil mi? Baban bile olsa güvenemiyorsun.
19 yaşına kadar babaanne ardındaydı.
Güvenmiyorum zaten.
Baba ardında değdi Esra Hanım. Ben baktım buna. Hastalığında da bendim, sağlığında da bendim bunun yanında. Ay istersen yalanımsa zor. Baban düştü ölümden kurtuldu. Ben yanına gitmedim geçmiş olsun gele. Bu beni üzdü, ben de gitmedim.
Gitme diyoruz zaten sana.
Gitmedim ki. Ben sen kaçalı babandan küssün, gitmiyorum ben size. Ben senin için nerelere düştüm, buralara kadar geldim ben senin ardından.
Ya babalar var.
Sen beni nasıl ciğerimi koydu, aldın gittin içimde.
Esra Hanım şimdi böyle konuşuyor. Bir hafta iki hafta sonra barışır.
Hayır, hayır, 4 aydır.
Gıcık oluyorsun değil mi? Bu kadar adil olmayan, babaanneni üzen, evladı bile olsa ki senin baban o.
Evet.
Bu kadar onu üzdüğünü bildiğin halde onunla konuşunca senin ağrına gidiyor.
Evet.
Diyor ki bir seçim yap diyor.
Ben gitmem kalan. Bundan kalan asla. Benim laflar söylendim söylemedim.
Esra Hanım malları bile sattırmaya çalışıyormuş babaanneme.
Vallahi mıllah gidecek her şeyler. Bu baka. Başkası bakmaz bana.
E ben sana kaç kere dedim amcam sana bakar diye. Dinlemiyorsun ki.
Sen ne dedin o sabah? Babaanne amcama da bakacaksın, sen de bakacaksın. Böyle mi bakacaktın bana?
E tamam bakarım ama babama bakmam.
Bakma babana. Sen niye koydun gittin bize?
Ölürse de umurumda bile olmaz yani.
Nereye koydun gittin? Ben seni böylece büyüttüm de.
Dur. Şimdi ortada aslında ortak bir problem var. İkiniz de aynı kişiye kızgınsınız. Biri yaşı itibariyle ve vicdanından dolayı maalesef ki vardır hayırsız evlatlar. Yani hani şey diyorlar ya, atsan atılmaz, satsan satılmaz, böyle bir kene gibi yapışır, hiçbir işe yaramaz, çalışmaz, etmez, habire yer içer, atar tutar. Siz birbirinize iyi bakacaksınız, birbirinizin yanında olacaksınız. Şimdi güzel bir telefonum var. Funda Hanım, seyircimiz telefon hattında.
İnşallah.
Funda Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi yayınlar bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Biz iyiyiz. Vereceğiniz haberle çok daha iyi olacağız. Naile teyzeciğim, bu telefon sana.
Naile teyzeyi, Naile
Bena.
Alo de.
teyzeciğim ellerinden öperim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Alo.
Alo Naile teyzeciğim, ellerinizden öperim.
Sağ ol yavrum.
Naile teyzeciğim sen hiç üzülme. Ümre masrafını ben karşılıyorum bütün hepsini.
<laughs> Ben başkasının parasından nasıl giden Esra Hanım, ben ömür olamam.
Ağlama Naile teyze. Ağlama Naile teyzeciğim.
Ben nasıl giden seni parayla yavrum ben. Bu kadar üzdün beni yavrum sen.
Ay. Sen sevin diye söyledi aslında. Kabul edersin etmezsin.
Yavrum.
Ama bunu senin adına Funda Hanım'ın düşünmesi çok kıymetli bir şey.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Sen kendi biriktirdiğinle gitmek istiyordun.
Evet, bundan gidiyorcaydım ben kendi paramdan gidecektim Esra Hanım.
Yedirmeseydin de babama gideydin.
<laughs> Sen aldın benim paramı, yalan söyleme o gün, yemin et almadın ha.
Yemin ederim almadım ya.
Ya tüh. Tüh.
Alsam aldım derim.
Funda Hanım, teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için.
Kaç kere yedirdim babama, yeter artık.
Ah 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 ah.
Ah, Funda Hanım'a da çok teşekkür ediyorum.
Ah sen yemeği sen kalan yola çıkmışsın kızım.
Yani bu böyle bir durumda bu olayın içerisinde bir taraftan Naile teyze hiç onun peşinde değildi ama umre param demişti.
Ömrü paramdı.
Seyircimiz olarak ben gönderirim dedi. Tekrar teşekkür ediyorum. Nikah işlemleri için yarın başvurumuzu yapalım mı?
Tamam Esra Hanım, yapacağım buna
Tamam.
Ya bir dur 2 dakika
koymadı.
Dur dur.
ya. Sevgili Huriye, sevgili Muhammed, tekrar soruyorum. Nikah işlemleri için yarın hazırlık yapalım mı?
Onlara sor.
Yapalım.
Yapalım.
Peki, hadi uğurluyorum sizi. Görüşürüz. Sizi de buradan uğurluyorum.
Sağ ol, Allah bin kere razı olsun. Allah dert derman vermesin yavrum.
Hadi görüşürüz.
Bir çift var gel. Ah yavrum benim. Ah hadi Allah bin kere razı olsun senden.
İyi yayınlar Esra Hanım.
Senden de.
Ah ah yavrum.
Senin gibi babaanneler, anneanneler çok olsun.
Ay başım döndü. Ah oh sağ ol yavrum.
Hadi görüşürüz.
Allah görüşürüz yavrum. Sağ ol hadi, Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.